Camu camu. Sadece C vitamini limondan 50-60 kat daha fazla. Bağırsaktaki faydalı bakterilerin besini neymiş? Bağırsaktaki akamansiya ve diğer bakterileri besliyormuş. Obeziteyi önleyici, kilolu olanlar da kilo kaybına sebep oluyor. Yağları eritiyor. Kanada, Quebec, Laval Üniversitesi tarafından yapılmış. Zayıflatıyor, bağırsaktaki faydalı bakteriyi artırıyor. Lactobacillus acidophilus Akkermansia muciniphila faydalı bakteri. Bu da ne yapıyor? Diyabete, obeziteye vesaire vesaire faydalı. Quebec, Laval Üniversitesi, Kanada. Biyofonksiyonel özelliklerine sahip Amazon meyvesi faydaları süper meyve demiş. C vitamini bakımından dünyada en yüksek C vitamini içeren bitki demiş. Kim demiş bunu? Kolombiya, Bogota, Üniversite Nasyonal Kolombiya demiş. Üniversitede yapılmış. C vitamini bakımından dünyada en yüksek C vitamini içeren bitki, antioksidan, anti-aging, antimutajenik ve kansere karşı etkili. Evet. Göz için, göz kuruluğu için, göz zafiyeti için, antioksidan, serbest radikalleri yok edici, bağışıklık sistemini güçlendirici. Bu başka bir çalışma. Carolina Ridgway yapmış ve ekibi. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşlanan nüfusun hastalar üzerinde yapılan çalışmalar sonucunda enfeksiyonu önlediği, bağışıklık sistemini güçlendirici, antioksidan, anti-aging olduğu, oksidatif stresi önlediği, kronik ağrıları yok ettiği, ağrı kesici olduğu. Metabolik sendrom, metabolik sendrom karaciğeri, metabolik sendrom demek bağırsak, karaciğer, pankreas, mide. Bu organlarda sorun var, sistem çalışmıyor demek. Metabolik sendromları önlüyor. Diyabet hastalığına iyi geliyor, obeziteye iyi geliyor, enfeksiyon önlüyor, kalp damar zafiyetini önlüyor, göz zafiyetine iyi geliyor, ağrı kesici, kansere karşı etkili, asma, alerjiye karşı etkili, Alzheimer'e karşı etkili, artrite karşı etkili. Başka bir çalışma antioksidan, anti hiperglisemik yani şeker hastalığına karşı, antiproliferatif yani vücudu temizliyor, arıtıyor, antimikrobiyal her türlü mikrobu öldürüyor, antihemolitik yani solucanları, kurtları yok ediyor. La ilahe illallah Muhammed.